Türk SİHA'ları dünyanın takdirini topluyor. Başarısı kanıtlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen gazetelerinden Wall Street Journal'da yayınlanan bir haberde Türkiye'de üretilen düşük maliyetli silahlı insansız hava araçlarının Suriye, Libya ve Azerbaycan'daki savaşlarda oyun değiştirici olarak yer aldığı belirtildi. Wall Street Journal'da James Merson, Brad Forrest imzasıyla yayımlanan haberde düşük maliyetli Türk SİHA'ları çatışma bölgelerini ve jeopolitiği yeniden şekillendiriyor başlığını kullandı. Dünya genelinde küçük orduların tam teçhizatlı düşmanlarına karşı daha ucuz saldırı araçlarına yöneldiğini işaret eden haberde, geçen yıl bölgesel çatışmalarda başarılı olduğu kanıtlanan bu yeni savaş taktiği Türkiye ve Rusya'nın etrafında stratejik dengeyi değiştirdi değerlendirmesine yer verildi. Haberde, Türkiye'de üretilen düşük maliyetli dijital teknoloji Rusya'nın Suriye, Libya ve Azerbaycan'da hamiliğini üstlendiği savaşlarda tankları, diğer zırhlı araçları ve diğer savunma sistemlerini enkaza çevirdi. Bu SİHA'lar pahalı olan savaş araçları kadar da etkili, bir o kadar da fiyatı ucuz olan bir geleceğe işaret ediyor ifadesi kullanıldı. Tek başına ya da grup halinde uçabilen bu hava araçlarının daha önce oldukça pahalı savaş uçaklarının görevini üstlendiğini işaret eden haberde, bu SİHA'lar 24 saat havada kalarak hava savunma sistemlerindeki açıkları bulabiliyor. Hem savaş uçaklarının hedef almasına yardım ediyor hem de kendileri füze fırlatabiliyor bilgileri yer aldı. Daha önce İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin SİHA sektöründe öncü olduğunu işaret edilen haberde, teknolojik gelişmeler ve küresel rakipler pahalı olmayan alternatifler üretti. Silahlı insansız hava aracı devrinin en son standart taşıyıcısı geçen yıl Türkiye çevresinde ortaya çıktı. Bunun adı Bayraktar TB2 idi. Amerikan MQ-9 Reaper'a kıyasla TB2 4 lazer güdümlü füzeyle daha hafif silahlı TB2'nin uzaktan kontrollü teçhizat limiti 200 mile kadar çıkıyor değerlendirmesine yer verildi. 1984'te kurulan Baykar'ın müşterileri arasında Katar ve Ukrayna olduğunun belirtildiği haberde, NATO üyesi Polonya'nın da geçen ay 24 adet Bayraktar TB2 almak istediği dile getirildiği, ayrıca başka NATO üyeleri ve Asya ülkelerinin de bu SİHA'larla ilgilendiği aktarıldı. Haberde insansız hava araçlarının başarısı, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çok sayıda asker ya da pahalı ekipmanı riske atmadan bölgesel etkisini arttırmasına yardımcı oldu görüşü paylaşıldı.
Rusya'nın Kırım işgaliyle karşılaşan Ukrayna'nın da Ocak 2019'da TB2 için anlaşma imzaladığını işaret eden haberde, TB2, Türkiye'nin mevcut ABD ve İsrail modellerinden memnun olmaması ve Türkiye'nin PKK ile mücadelesini kendi kontrolündeki bir sistemle vermek istemesinden doğdu ifadeleri kullanıldı. Bayraktar TB2'nin geçen yıl Bahar Kalkanı operasyonunda uluslararası arenada dikkat çekmeye başladığının ve İdlib'deki Rusya destekli Suriye rejimi hedeflerini vurduğu ifade edilen haberde, geçen baharda TB2'ler Libya İç Savaşı'nda Birleşmiş Milletler destekli Trablus merkezli hükümet için işleri değiştirdi görüşüne yer verildi. Türkiye'nin 2019'da Libya hükümetine silah gönderdiğine ve askeri desteğini arttırdığına işaret edilen haberde, bu destek sayesinde 2020 Haziran ayına kadar Hafter güçlerinin Trablus'tan çıkarıldığı belirtildi. Türk yapımı SİHA'ların Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ zaferinde de etkili olduğuna işaret edilen haberde, Türk SİHA'larının Ermeni hedeflerini vurduğu anların Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından sosyal medyada paylaşıldığı anımsatıldı. Haberin devamında Azerbaycan ve Ermenistan yaklaşık 6 hafta çatıştıktan sonra her iki hükümete de yakın olan Kremlin, Kasım ayında bir ateşkese aracılık etti. Azerbaycan kaybettiği topraklarının çoğunu geri kazandı ifadesi kullanıldı.